Selam arkadaşlar, WrestleCook kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte W W E figürlerimi tanıtacağım. Arkadaşlar, ufak bir koleksiyonum var. Küçüklükten beri biriktirdiğim. Ee, yani çok da küçüklükten değil. Önceden birkaç parça ürün aldıydım. Şimdi artık biraz daha e, elit basic'lere geçtim. İsterseniz videoya geçelim, tanıtımını yapalım. Bu arada şu televizyonun bir sesini kapatalım hemen. Arkadaşlar, size ilk olarak e, Elite Bret Hart'tan bahsetmek istiyorum. Şöyle göstereyim size, yakınlaştırayım. Baya güzel. Bakın şöyle gözlüğü var. Elleri var. E, yedek parçası da var. Kutusu da var. Şurada e, yanında bir koltuk da var. Şimdi arkadaşlar size ilk önce aslında bunu da anlamazsınız. Size Roman Reigns'i anlatayım. Bu Elite. Ya bilen vardır. Bakın bunların eklemleri daha fazla oynuyor. E, bakın bunların e, şu zaten şu vücut eklemleri bayağı güzel, bakın gördüğünüz üzere. E, işte böyle bu benim aldığım ikinci elit figür. E, gerçekten Bret Hart'ın Survivor Series özel figürü. Gerçekten güzel bir figür. Göstereyim şöyle el detayları olsun. Şeyler olsun. Gözlüğü çok minik, arada kaybolabiliyor. O yüzden ben şöyle göz, gözlüğünü gözüne takmayı tercih ediyorum. İlk parçamız buydu. Sonra size e, ilk aldığım W W E Elite'ini göstereyim. Bu yaz aldım. E, bu yaz aldığım e, Kofi Kingston e, figürü. Elite bu da, bakın gördüğünüz üzere. Bunun biraz eklemleri e, oynatılmış. Gevşek biraz eklemleri. Ama gayet güzel bir figür. Uygun fiyata almıştım zaten. E, biraz boya atması var figürde. E, bir de eklemleri gerçekten çok e, sağlıklı değil diğer figürlerime göre. Ama gerçekten güzel bir figür. Kafası falan güzel. Attire bayağı güzel. Attire bayağı güzel. E, üstündeki şey ceketi çıkartabiliyoruz. Böyle Amerika özel ayakkabıları da bayağı güzel. Amerika özel Kofi Kingston şeyi. E, figürü. Yani gördüğünüz üzere. Sonra gösterdiklerimi şuraya koyayım. Ondan sonra geldik şuna. Arkadaşlar. E, biraz tozlanmış, tozlarını almadığım için. Şöyle alalım hemen tozlarını. Arkadaşlar ilk e, bu iki üç parça ürün aldım demiştim. Ondan sonra ilk aldığım ürün. Amazon'dan aldım. Gel, Buddy Matthews, e, Buddy Murphy. Gerçekten ya bu benim için yeri çok ayrı. Çünkü bunu önce yedinci sınıfın başında aldıydım kışın. Yani Aralık, Kasım, Aralık, Aralık ayında. Yani çok güzel bir figür. E, basic. Ama hani bende anısı olduğu için hani ilk böyle basic figürüm. Diğerleri çünkü değişik yani basic serilerinden falan filan değil. O yüzden bende çok şey var. Anısı var. E, Amazon'dan bayağı da uygun fiyata aldım. üç yüz yetmiş üç T L'ye aldıydım Amazon'dan.
Ee, böyle şurasında da The Discipline Murphy yazıyor. Yani çok güzeldi. Hala da güzel, çok seviyorum. Şimdi buradan diğer Basic'e geçelim. iki bin yirmi beş Royal Rumble kazananı Jey Uso. Bakın bunda uygun bir fiyata aldıydım Facebook grubundan. Bu figürü gerçekten çok seviyorum abi. Basic olmasına rağmen gerçekten mükemmel bir figür. Bakın. Ee, size Tribal Chief kolyesini göstermeye çalışıyorum. Çık abi. Aa, Tribal Chief kolyesi çıkmıyor. Neyse size şurada göstereyim. Arkadaşlar, e, bu eklemleri çok oynayamadığı için buna şöyle bir Yeet yaptırmaya çalıştım. Bunu Yeet'i böyle yapıyor ve Yeet zamanı değil tabii ki bu şey zamanı. Bloodline zamanı. Attire'ından anlayabilirsiniz. Saçının arkası kırmızı ve baya, yani ben bu figürü gerçekten yani ilk üçümde var bu figür. Mükemmel bir figür ve mükemmel bir uygun fiyata aldım. Çok güzel bakın. Diğer basic'lerde olmuyor. Bunda niye oluyor anlamadım. Bu süper kick atabiliyor. Poz, pozlamak için güzel oluyor. Yani süper kick atabiliyor. Şimdi ondan sonra size şu ürünümü gösterebilirim. Gerçekten mükemmel bir figür. Rey Mysterio figürü. Bunu daha bu yaz aldım. Bu yaz tatilinde aldım. Gerçekten mükemmel bir figür. Bakın durun. Ee, e, bay, bayağı da uyguna yakaladım ben bu figürü bu arada Facebook grubundan yine. E, eklemleri falan gerçekten çok gayet iyi, gayet yerinde. Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar attire'ını görüyorsunuz. Dövmelerini falan yakından şöyle göstereyim size. Bakın attire çok güzel. Meksika ve şurada bir haç kolyesi dövmesi var. Ondan sonra maske detayları. Saçları, gözleri. Abi çok detaylı bir figür. Şu beli zaten bu da elit olduğu için şöyle eklemler güzel oynuyor. Bakın. Aldığım fiyatları söylemiyorum. Eğer isteyen varsa ya söyleyebilirim D M'den falan filan da çok merak etmeyeceğiniz için söylemiyorum. E bir de bunun şöyle şeyi var. Şöyle bir üstüne geçirmelik zıbın gibi bir şey var. Şöyle üst, üstünde Rey Mysterio şey var. Sonra plastik. Ben böyle sergilemeyi şey yapmadığım için buna böyle giydiriyoruz. Ve böyle daha güzel oluyor. Bu figür bayağı güzel. Bakın. Şurada bir Goat yazısı var. God of All Time. Şurada şurada R, şurada M, siz görmeseniz bile. Detaylı bir figür. Sevdiğim bir figür. Rey Mysterio'yu da severim. Ahmet Akgün abiye de selam olsun. O zaman artık e, burada elitlerden son figürümüz kaldı. E, ben bunu biraz düşürdüm. Bu biraz hasar almış. E, ama çok şeylik bir hasar değil.
Arkadaşlar Elite seri Roman Reigns. Gerçekten mükemmel bir figür. Tribal Chief kolyesini yanlış takmışım. Şöyle galiba. Arkadaşlar mükemmel bir parça. Koleksiyonumun en sevdiğim figürü. Bakın elleriyle böyle yapıyor. Bakın. Şu elindeki detayları görüyorsunuz. Zaten Roman Reigns'i çok severim. Doğum günümde de full Roman Reigns'liydi her şeyimi. Buraya koyarım. Bakın arkadaşlar bayağı güzel bir figür. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı güzel. Şurada zaten Samoa dövmesi. Şurada eli falan. Bayağı gerçekten güzel bir figür. Diğerlerine rağmen. Tribal Chief kolyesi. Bakın. Heh. Bakın bu Tribal Chief kolyesiyle size şunu çıkartabilirsem. Hadi bismillah. Gel hacı. Gel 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 gel. Lan çık. Durun. Bir matematiksel bir şey yaptım. Geniş ta- geniş tarafını buraya vereceğiz abi. Bu neden çıkmıyor? Neyse arkadaşlar. Şöyle bakın basic böyle e, şey biber gibi. Böyle biber gibi kafası. E, Tribal Chief kolyesi. Bakın bunda şöyle mükemmel bir şey. Plastik. Bayağı güzel. Gerçek gibi aynı. Bayağı güzel. Roman Reigns'imize takalım ve yüz detayı falan bayağı güzel. Ama çoğu figür sever buradaki yüz taramasını beğenmemiş. Ben beğendim. Düz Roman Reigns. Yeni serilerde yakında çıkar. Ya da hep birebir aynısını çıkarttıkları için e, sorun olmuyor. E, diğer farklı ürünleri çıkartıyor. O zaman size koleksiyonumun en değerli parçalarını getiriyorum şimdi. Bir saniye bekleyin. Geldim arkadaşlar. E, şimdi ilk önce size küçük figürlerime başlayayım. Arkadaşlar eskiden e, ben pandemi dönemi kaç yaşındaydım? Ben beş sene oldu mu pandemi olan? Aynen beş sene oldu tam. on üçten beş çıkar sekiz. sekiz yaşındayken ben W W E takip ediyorum. Bayağı. üç dört yaşından beri takip ediyorum. Ee, burada Ankara'da F T Z A V M var. Bilen bilir. F T Z A V M'nin biz bayağı yakında oturuyoruz. on beş dakika falan yürünme mesafesinde. İşte annemle bir gün F T Z A V M'ye gittiydik. Baktım W W E oyuncakları, öyle bir mutlu olmuştum ki. otuz T L'ydi bunlar zamanında. Bakın şöyle bir John Cena aldım. Akşamına da bizim eve, eve arkadaşlar geldi. Ee, arkadaşlarımla beraber SmackDown'ın tekrarını izlemiş, izlemiştik. Hiç unutmam. Bero'ya buradan selam olsun. Bero ile beraber izledik o SmackDown'ı. Beran'la. Bakın. Bir Drak vardı ama Drak'ı kaybettim bunlardan. Bakın abi. Çok güzel. Yani çok küçük bir fiyatı da otuz T L'ye bayağı iyiydi. Never Give Up falan yazıyor. Gerçekten çok güzel. Bir de Roman Reigns'in Big Dog zamanı var. Roman Reigns ama spastik gibi. Bacakları biraz ipince. Ama bayağı güzel detaylı falan filan. Ya bunlar benim için çok değerli. Koleksiyonumun en değerli parçaları. Özellikle de şu. Şunu en değerli, onu en son göstereceğim. O zaman beklenenlere geçelim.
Bunu büyük ihtimalle bekliyordunuz. W W E Universal Championship kemeri. Bunu Amazon'dan almıştım. Ee, artık tabi gelmiyor büyük ihtimal. Gümrükten geçmiyor. Çok iyi bir zamanlamayla aldım. Ee, bayram. Bayramda topladığım paralarla aldım bunu. Ee, Amazon'dan söyledim. Bunun fiyatını söyleyeyim. Bunun fiyatını Amazon'dan bin T L'ye aldım. bin T L diye gayet uygun dedim. Kapıda bin T L daha ödedim. Neden ödedim bilmiyorum. Kapıda bin T L daha ödedim. Ee, iki bin T L'ye geldi ama şu an isteseniz bu kemeri alamazsınız. Toy Belt. Ya dolapta falan var ama tabii ki de yani sıfır alamazsınız W W E Shop'tan. Tabii imkanınız varsa, eğer Almanya'da kuzenleriniz varsa veya Amerika'da tanıdıklarınız varsa, biraz da cebinizde para varsa getirtirebilirsiniz. Ben de hiçbiri yoktu ama Allah yüzümüze güldü. Çok güzel bir şekilde getirttirdik. Çok dünyanın en değerli, yani bana göre en değerli kemer. Bunu iki bin on sekiz gibi aldıydım. E, Trendyol'dan dört yüz T L'ye aldıydım. Pardon, ilkokulda aldım ben bunu işte. sekiz yaşında falan mıydım? Yine pandemi, pandemiydi. Pandemiden biraz önce ya. iki bin on dokuz. yedi yaşında falandım. Hatta bunu hatır, ben şey, e, annemler bana karne hediyesi almıştı bunu. Trendyol'dan. E, o zaman dört yüz T L gibi fiyata aldıydık. Spinner Belt. Bayağı detaylı şurada. Monday Night Raw. Burada şey. Ya bu benim koleksiyonumun en değerli parçalarından. Ee, işte karne hediyesi almıştık bunu bana. Ee, ta o zaman küçükken. Gerçekten çok güzeldi. Bakın. Spinner Belt. Geldiğinde acayip mutluydum. Sonra bunu kaybettim. Ee, bu, bu yaz tatilinde tekrardan bulduğum Spinner Belt'i evde. Kilerde buldum. Bulduğumda çok mutlu oldum. Çünkü artık çifte kemer yaptım. Bakın. Bu işte bu en son kullanılan kemerden bir önceki kemer. Bu da şu gösterdiğim kemerden bir önceki kullanılan kemer. Şimdi bir tane daha Undisputed kemeri alırsam toplamış oluyorum seriyi. Bakalım Undisputed kemeri alacağım mı? Almayı düşünmüyorum. O kadar para vermem. Çok büyük bir değişiklik olsa alırdım. Ama çok da büyük. Şimdi beyler. Benim koleksiyonumun en güzide bir parçası. Yani gerçekten. Burada F T Z'den almıştım. Ee, otuz santim e, W W E figürleri satılıyordu zamanında. İşte bu Çin'de üretilmiş galiba. Şu arkasında Made in China yazıyor. Biz F-, F T Z olayı anlatıyorum. Biz F T Z'ye gittik. Hiçbir şekilde öyle gezip tozmak için. E, ertesi gün okul vardı. Toy Shop'a girdim direkt. Yani bakmak, gezmek için. Baktım. E, W W E figürleri gelmiş. Ne vardı biliyor musunuz? E, Triple H ve Finn Balor var diye hatırlıyorum. Ben direkt tabii Triple H'i aldım. Enes abiye selamlar buradan. Direkt Triple H'i gördüğüm gibi kaptım. O, e, bunu da beş yüz T L gibi fiyata aldıydım o zaman. dört yüz seksen, dört yüz doksan T, dört yüz doksan dokuz T L'ye falan almış olmam lazım. Çok güzel bir figürdü. Hatta ondan sonra gittik. E, bakın şöyle söyleyeyim size ta- tarihi. E, Burger King'de şu an hani böyle espresso espresso satılıyor, kahveler satılıyor ya. Yeni çıkmıştı daha ya. Oradan hesap edin. E, öyle oradan hesap edin. Daha yeni çıkmıştı kahveler falan filan. İşte o tar- tarihi oradan hesap edin. İşte gittik biz de denemek için annem falan bana kahve aldıydı. Ben o kahveyi bitirdiydim ve dörde beşe kadar uyumamıştım o gün. Ertesi gün de okula gitmemiştim. Mükemmel bir gündü. Yani size gösterebileceğim W W E koleksiyonum bu kadar. Ee, figür koleksiyonum var. O W W E dışı, onu pek merak etmezsiniz. Daha toplamaya devam ediyoruz. Mütazıp e, koleksiyoncu herkesi koleksiyon yapmaya davet ediyor. Ama Türkiye'de şu an tabii ki de bunları almak çok zor. Ringside'dan falan filan getiremezsiniz. Amazon'dan alabilirsiniz. Amazon'da çok çeşit yok. Varsa da beş altı bin T L balon fiyat koyuyorlar. Alacaksanız Facebook grubundan alın. Facebook grubunda e, dolandırıcıları zaten direkt atıyorlar. Herkes güvenebilir. Ben zaten çoğunu, şu elitlerin falan hepsini Facebook grubundan aldım çoğunu. Bunlar da zaten kendi ürünlerim. Yani böyle. Üstümde de Luka Doncic tişörtü var. Dallas Mavericks. Böyle arkadaşlar, size koleksiyonu tanıtmak istedim. Kerem abiden çaldım, arakladım bu olayı. Ee, o tanıtıyor. Bende de küçük bir koleksiyon var. Ben neden tanıtmayayım dedim. Tanıttım. Güzel bir videoydu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın. Bay bay. Koleksiyonum arttığında size parçaları YouTube Shorts atacağım. iki yüz abone videosu da ya bugün ya yarın gelir. Hoşçakalın. Bay bay. Bunu direkt yarım saat izleyeceksiniz. Şu vurduğunuz. P C'den renderleyeceğim, renderleyeceğim, izleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.